Benim bu programa başvurmaktaki amacım insanların kendi kişisel haklarını daha iyi bir şekilde öğrenmesini sağlamak için bir girişimde bulunmak ve ülkemizdeki devlet kurumlarının daha hukuka uygun bir şekilde işlemlerini yapabilmesini sağlamak. Çünkü bu şekilde geleceğimizi kurtarmamız gerekiyor bir şekilde ve bu şekilde gidersek, şu an ülkemizin olduğu bu şekilde durumda gidersek bu çok kötü bir şekilde ilerliyor. Bunun için de bir insanların bir girişimlerde bulunması gerekiyor. Benim de bu girişimde bulunma amaçlarımdan birisi de yani yaprak kımıldatmaya da bir fayda olması. Yani en azından bir rüzgar olalım. En azından bir yaprağı kımıldatmada faydamız olsun. Çünkü gelecek nesillere daha iyi bir vatanımızı bırakmak için bunları yapmamız gerekiyor. Herkesin en azından hukuk okuyan kişilerin hukuk konusunda elini taşın altına koyması gerekiyor. Evet, ben de bu konuda girişimde bulunmak gibi planım var. En azından yapabileceğim en iyisini yapmak. Bu boynumun borcu. Çünkü geçmişte atalarımızın bize vermiş olduğu bir borç. Onlar çünkü canlarını hiçe sayarak bize bu vatanı bıraktılar. Bizim de en azından yapabileceğimizin en iyisini yapabilmemiz gerekiyor.